Selam arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte RollerCoin sezon beşinin büyük çekilişini sizlere bu akşamlık yapacağız. Bugün ayın Ağustos'un ikisi, daha doğrusu direkt öyle söyleyeyim, saat on bir suları. Artık e, RollerCoin'in de bildiğiniz gibi bir tane e, referans etkinliği vardı. Onun da bitmesiyle birlikte biz de bir gün bekledik ve e, onun sonucunda da e, sizlere bu çekilişin sonuçlarını hep birlikte burada e, şeffaf bir şekilde paylaşacağız. Kesinlikle e, herhangi bir hile vesaire karıştırmayacağım. Zaten siz de biraz sonra göreceksiniz. E, videoyu yapalı ne kadar oldu? Videoyu yapalı on üç gün olmuş. on üç gün içerisinde tam istediğim performansı ben bekleyemedim. iki yüz yetmiş altı kişi izlemiş videomuzu e, ve gerçekten de güzel izlendi videomuz. E, tabii ki bunların her biri birer referans getirse dahi e, bu içeriğindeki e, yüksek sıralamalara erişemiyorduk. Ancak benim hedefimde yine elli ile yüz arasında bir yere girmek vardı. Bildiğiniz gibi elli ile yüz arasında girseydik, e, sizlere RollerCoin'deki, e, pek çok, e, coin'imizi hepinize dağıtacaktık. Ancak, e, böyle olmadı. elli ile yüz arasında değil, belki ilk, e, beş yüz arasında bile belki de giremeyecektik. Şöyle söyleyeyim, e, RollerCoin'de eğer biz, e, bu çekilişte gerçekten yüksek miktarlarla bir yerlere gelebilseydik, e, gerçekten bu coinleri hem sizin adınıza ciddi miktarda bir gelir olacaktı size, hem de, e, ben de buradan küçük bir miktar, e, komisyon alacaktım. Ancak ist-, işler istediğimiz gibi gitmediği için hiçbir problem yok. Hemen RollerCoin hesabımıza girelim ve bakalım neler olmuş, neler bitmiş. E, ben, e, bildiğiniz gibi Bitcoin kazıyordum o videoyu çekerken. Daha sonra oradan birazcık Binance'e geçtim. Bir Binance Coin'e geçtim. Şöyle de tabii çekimlerimi de göstereyim. Bunların hepsini çektim tabii ki. E, gördüğünüz gibi dün çektim. Ayın birinde, Ağustos'un birinde Binance Coin'de yine aynı Ağustos'un birinde çektim. E, burada en çok, e, bildiğiniz gibi yüzde beş yüzlük bir Dogecoin artışı vardı. Onunla birlikte, e, yüz yirmi Doge, e, ben kendime, e, kazandım ve yüz yirmi Doge'u da, e, bu çekilişin, e, ana temel, e, coin'i olarak seçtim ben. E, gerçekten buradaki sıralamalara girebilseydik, e, çok daha güzel çekiliş içeriği olacaktı. Ancak maalesef olmadı. Sağlık olsun diyoruz. Hiçbir problem yok. Ama yine de, e, sizlere, e, Dogecoin'de olsa hediye çekiliş vermek istedim. Eliniz boş gitmeyin diye o kadar katıldınız ettiniz. Videoyu izlediniz. O kadar destek verdiniz. Onun için hiçbir problem yok. Biz yine çekilişimizi yapalım. Gördüğünüz gibi bunu da ayın birinde çektik. yüz yirmi Doge'yi. E, sizlere biraz sonra yapacağım çekilişte, e, kazananları göreceğiz. Onlar bana Telegram üzerinden ulaşacaklar. Zaten çok az kişi katıldı. Biraz sonra da göreceksiniz. E, dört kişiye vereceğim bunları, birazcık meblağ yüksek olsun diye. Yani otuz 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 şeklinde dağıtılacak. E, kendi vereceğiniz Dogecoin hesabınıza ben bunları kendim atacağım. Bunları zaten görebileceksiniz.
E, tekrardan söyleyeyim, kazananlar Telegram grubumuza gelerek bizlere kendi kanıtlarını, onlara bazı sorular soracağım. Verdikleri cevaplara göre onları doğru bildikleri zaman onlara zaten ben otomatik olarak verdikleri Dogecoin hesaplarına atacağım. Şimdi e, toplam katılımcı sayılarını bir bakalım. Şuradan gözüküyor. Evet. RollerCoin isimleriniz adlı sekmede gördüğünüz gibi burada on beş yanıt yazıyor. on beş yanıtın tamamı burada. Buraları tekrar tekrar durdurarak, durarak bakabilirsiniz. A S D Otostoper diye gidiyor ve Haylaz yedi diye bitiyor. Bunları ben bir Excel tablosuna alıyorum. Excel tablosuna aldım bunları. E, RollerCoin profil linkleri bu tarafta. Videoyu izledim, onaylıyorum sekmeleri bu tarafta. Toplamda on altı yazıyor. Bu birincisine RollerCoin isminiz adlı sekme olduğu için. Şimdi bunları ben daha biraz önce kopyaladım. Şuradan şuraya kadar zaten siz de göreceksiniz. Bu şekilde kopyaladım. Ve şurada, şurayı açalım. Şurada online çekiliş sekmesine bunların hepsini yapıştırdım. Çekiliş yap sekmesinde, online çekiliş yap sekmesinde bunların hepsini yapıştırdım. Buradan görebilirsiniz. Her satırı bir katılımcı gelecek şekilde ekleyin diyor. Aseda, Otostoper, O M R, Talha Can Bolat vesaire diye gidiyor. Bu arada e, çekiliş videosunda şöyle bir kural koymuştuk. yedinci ayın yirmi ikisinden önceki hesaplar katılmayacaktı. Ancak şu anda maalesef böyle bir şeyi koyamıyoruz. Çünkü e, çekiliş kendi amacından saptı ve herkese e, bu içeriği almaya karar verdik. Bu da e, bizim bir sizlere hediyemiz, hediyemiz olsun diyelim. Burada isimlerinize bakabilirsiniz. Şöyle yavaş yavaş yukarı çıkayım. Tekrar bakın buralara. on beş kişi zaten burada şu anda var. RollerCoin sezon beş çekilişi diyorum. dört kişi kazanacak kişi, dört kişi de yedek kişi olarak seçiyorum. Yani on beş kişinin içerisinden sekiz kişi seçilecek. E, ve bu kazanacak dört kişi eğer bizlere e, bir hafta içerisinde ulaşmazsa e, yedek dört kişi bizlere ulaşacak ve onlara hemen hesaplarına e, Dogecoin'lerinizi göndereceğiz. E, hazırsak e, bu heyecanlı süreci, sürece bir nokta koyalım ve kazananları belirle diyelim. Çok kısa oldu. Birazcık heyecan yaratması adına şey olur derdim ama olmadı. E, böyle isimlerin aktığı bir sayfa olur falan dedim ama olmadı. İlk defa yapıyorum ben de burayı. İlk gördüğüm sayfaya direkt girdim, yapıştırdım. E, gördüğünüz gibi kazanan tahliller B G M K Y R M N, Otostoper, Miner çift sıfır yedi, Marshmallow ve diğerleri şeklinde ilerliyor. E, kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Yedek tahlillerde hiç üzülmesin. Belki bu arkadaşlardan biri şey yapmaz, e, bizlere ulaşmaz ve size e, bu hesaplarınızda Dogecoin'lerinizi veririz veya kendi Dogecoin hesaplarınıza da bunları gönderebiliriz. Çünkü şu anda Dogecoin benim kendi hesabımda. Benim kendi hesabımda olduğu için sizlere kendim direkt Dogecoin olarak atacağım bunları. Ee, yani RollerCoin'le şu anda hiçbir bağlantımız yok aslında. İsterseniz RollerCoin hesaplarınıza da bu Dogecoin'leri aktarabiliriz. Hiçbir problem yok. Ee, tekrardan tebrik ediyorum kazanan talihleri. Ee, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.